Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir borsa videosunda daha karşınızdayım. Borsada geçen hafta zor bir haftaydı. Neden? S-400'le başladık, FED'le devam etti ve Merkez Bankası'nın faiz kararıyla sonuçlandı. Tabii en büyük etki FED'den kaynaklandı. FED faiz artırabileceğini ve varlık alımlarını azaltabileceğinden bahsetti ve piyasalar sarsıldı. Tek kelimeyle sarsıldı diyebiliriz. Hem ABD borsaları sarsıldı hem gelişmekte olan piyasalar, Bitcoin ve aynı zamanda altında sert düşüşler yaşandı. Bu sonuç nereye varacak derseniz benim dikkat ettiğim bir rakam var. Bu da 1393 rakamıydı haftalıkta, onun da altında kapattık. O yüzden bu haftaki grafiklerde biraz daha dikkatli olunması gereken süreçten geçiyoruz. Şimdi piyasalar düşerken en çok yükselmiş senetler daha fazla düşecektir. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var bu anlamda. Ama genel anlamda olumsuz muyum derseniz hayır, biz zaten en ucuz piyasalardan bir tanesiyiz. Bu özellikle piyasalarda doların bol olduğu, likiditenin bol olduğu dönemi en kötü geçiren ülkelerden biriyiz. Şimdi likiditeyi bulmak daha zorlaşacak. Tabii ki biz de bundan kaynaklı düşüyoruz şu anda ama ucuz olduğunu da unutmamak lazım borsanın. Yani bu açıdan da bakabilmek gerekliliğini anlatmak için söylüyorum. Tabii benim dikkatimi çeken şu oldu. X100'ün düşüşüyle X30'un daha az düşeceğini söylemek lazım. Yani özellikle bankacılık sektörünün piyasayı tutacağını düşünüyorum. Ama diğer çok yükselmiş senetlerde yine bir satış dalgasıyla karşılaşma ihtimalimiz söz konusu. Şimdi bunları bir de grafik üzerinde değerlendirelim ve piyasanın gelecek hafta nasıl bir işlem içerisinde olacağını hep birlikte inceleyelim. Evet, şimdi günlük grafikte özellikle bir noktayı kırmıştık. Onun ardından satış gelmesi tabii ki beklenen bir durum olsa da tabii piyasada henüz daha FED yoktu burayı kırdığımızda. FED'den gelecek açıklama burayı tetikledi. Biraz da onu öngörmek lazım. Ben şu şekilde olur diye düşündüm. Yani buradaki sarkma gibi tekrardan üzerine atarız, yönümüz yukarı devam eder diye düşündüm ama sonuçta FED'den gelecek bu açıklama sürpriz oldu diye ifade edelim. Ama kırdığı zaman şurayı, yani 1448'i kırdığı zaman gelebileceği nokta 1372 gözüküyor. Haftalıkta bir desteği var. Bahsettiğim destek 1393 civarlarında. 1393'ün altına da getirmezler diye düşündük ama yine oranın da altına geldiğini gördük. Yani piyasa aslında çok büyük bir satış olmamasına rağmen sadece yönün aşağı yönlü olmasını sağlayan sebeplerin getirisiyle düşüşü devam ettirdi. Yani bu ne demektir derseniz, yani piyasada olumsuzluk varken açığa satış yaptılar. Açığa satışla da yine kar elde ederek piyasayı kapattılar. Ama genel anlamda bakarsanız piyasadan bir para çıktı mı? Yani FED yüzünden Türkiye piyasasından bir para çıkışı gerçekleşti mi? Hayır. Neden? Zaten çıkacak para yok şu anda Türkiye'den. Yani çıkacakların hepsi bu sert düşüşte, yani şurada zaten çıkmıştı. Bizim şu anda FED'den etkilenmemizin tek sebebi piyasadaki olumsuzluğu kullanmak isteyen içerideki yatırımcının işlemleri. Yani bu da çok fazla bir hem Borsada daha ağır bir satışı getirmez ama kullanmaya da devam ederler. Çünkü sabah kalktığınızda bakıyorsunuz mesela Dow Jones düşmüş oluyor. Dow Jones düştüğü için düşük açarak güne başlatıyorlar ve oradaki etkiyi size devam ettiriyorlar. Yani siz ne yaparsanız yapın bu işin içerisinden ancak ve ancak Dow Jones'un toparlanmasıyla kurtarırsınız. Yani genel anlamda bu şekilde görmek lazım. Şimdi 1372 görür mü kısmına bakalım. Yani şu noktayı görür mü? Bunu da haftalık değerlendirmeden ben önemsiyorum. Şimdi haftalıkta yaşadığımız süreç şuydu. Ben dikkat ettiğim grafiklerden bir tanesidir. Buranın hep üstünde kaldık. Haftalıkta sarkma olsa da, yani aşağıda 1372 görsek de biz mutlaka 1393, burada tabii 1370'lerde 1393'ün üzerinde kapatma gayreti içerisinde olduk. Geçen hafta biraz hafta sonunda tam uç uca kapattı, görüyorsunuz noktayı. Yani tam uç uca kırdı mı kırmadı mı belli değil. Altında bir açılış yapacağı büyük ihtimal ama haftayı biz yine 1393 üzerinde kapattığımız müddetçe ben bir problem görmüyorum piyasada. Diyeceksiniz ki neden 1393'ün üzerinde kapatmalı? Çünkü piyasamız zaten ucuz. Yani ucuzu daha da ucuzlatmaya çalışıyorsunuz. Mesela EKGYO'nun tahtasını izlediyseniz tahtada çok yüksek bir montanla alış olmasına rağmen tahtanın düştüğünü gördük. Yani burada aslında alışa rağmen düşmesi kolay olacak bir iş değildir. Orada bunu yaşadığımız için anlatmış oldum. Yoksa tahtanın genel anlamda piyasayı okumakla çok net ilgisi yok ama alış var fakat piyasadaki algının üzerinde hareket devam ediyor. Benim açımdan da önemli olan bu. Yani sarkma olsa da biz yine 1393'ün üzerine atıp asıl hedefimiz olan noktaya odaklanmamız gerekecektir önümüzdeki süreçte. Şimdi her FED toplantısı tabii ki bu kaosu yaratacak. Bunu asla göz ardı etmiyorum. Yani FED toplantısından önce ve sonra borsada yine düşüş olabilir. Ama ucuz olduğumuzu unutmamak kaidesiyle düşüşün çok fazla önemsenmemesi. Ama şunu da ekleyeyim. Çok sert yükselmiş senetler var. 1'e 10 gitmişler vesaire. Onun gibi senetlerin elbette ki düşüşü daha ağır ve sancılı olabilir. Ama hiç prim yapmamış ve X30 içerisinde olan senetler de var. Onların düşmesini beklemiyorum. Özetle bu şekilde söyleyeyim. Şimdi bir ilginç grafikte benim kendi sistemimde. Normalde çok az görülebilecek bir olayla karşılaştık. Nedir? Şuranın üzerine çıktıktan sonra biz normalde 1550'ye kadar devam etmemiz lazım. Yani bu şekilde sistemin devam ettiğini görüyorum. Ben uygulamayı da bu şekilde yapıyorum. Kendim alıp satarken ama ilk defa buranın altına geldik. Bu da haber odaklı. Hem S-400 hem FED derken piyasa bu ağırlığı kaldıramadı. Yani genel anlamda açığa satışlar vesaire elbette ki bunun etkinliği ama haber odaklı olduğunu unutmamak lazım. Diyeceksiniz burada 1300 rakamı var gözüken. Olabilir mi?
Olursa en düşük rakam 1300 olur ama ben beklentilerim dahilinde tutmuyorum. Haftalıkta dikkat ettiğim rakamı tekrar ediyorum. 1393'lerin üzerinde, 1390 artık küsurat çok önemli değil. 1390'ın üzerinde kaldığı müddetçe ben yönün yukarı yönlü olduğunu ama düşüş trendinde olan senetlerin bunun dışında tutuyorum. Yani X100 içerisinde elbette düşüş trendinde olanlar var. Çok yüksek prim yapmış olanlar var. Onların düşüş trendinde olduğunu unutmamak lazım. Ama genel anlamda X30'un daha sağlıklı olduğunu ifade edeyim. Aynı saatlerde dolar tl videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.